Evet. Burada bir tane beyaz yavrumsu kedi var ama yani yüzünde garip şeyler var. Şu siyah kediyi biliyorum sanki. Ye pis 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 pis. Burası Keskin Sokak mıydı ya? Evet, öyle garip bir sokak ismi var arkadaşlar burada. Buradan normalde araç geçmiyor ama geçince de böyle sıkıntılı geçiyorlar. Gel pis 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 pis. Üçüncü bir kedi geçti ya. Bu sokak sakin olduğu için kediler burada birikiyor genelde. Hatta kediler için su falan bırakmışlar. Şuradan bir köpek de geçti. Gel pis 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 pis. Bu yavru kedi sevimli aslında ama baksana sağ gözünde bir gariplik var. Islanmış mı bir şeyler olmuş ya. Neyse. Gel pis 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 pis. Bu Ginger Bell'in olduğu yer işte. Ginger Bell, Ginger Bell. Ginger Bell, Ginger Bell, Ginger, Ginger Bell. Ginger, Ginger, Ginger Bell, Ginger, Ginger Bell. Ginger Bell, Ginger Bell, Ginger, Ginger Bell. Evet ya. Ginger Bell görünmüyor arkadaşlar. Evet, Evren ve Keskin diye iki sokak var burada. Burası Evren galiba ilk sokak. Bunların ikisi de sakin aslında. Ama saçma sapan böyle küçük yerlerde niye dikenli tel kullanırlar anlamadım ya. Çok kötü görünüyor. Burası Evren olabilir ya, şimdi hatırladım. Evet, bu sonraki sokak arkadaşlar. Yo, tren hattı burada olduğuna göre Yapı Kredi görünüyor ama caddenin sonundayız. Şimdi anladım ya. Burada sadece bir tane sokak var aslında. Aşağıdaki sokak nereye çıkıyor diye düşünüyor insan. Orası direkt tren hattına paralel mi gidiyor o zaman ya?
Bakın burası neredeyse ana caddeye çıktı bakın. Hukuk fakültesine çıkıyor direkt burası ya. Evet. Yeni Ankara. Evet. Bu videoyu hatta Ankara Hukuk Fakültesi'nde okuyan kediler yapabiliriz. O kediler burada fakültenin dibinde işte hukuk diploması almak için okuyorlar gördüğünüz gibi. Evet. Güzel bir başlık arkadaşlar. Burada zaten ikinci bir sokak yok ya. Bu blok gittikçe küçülüyor ya. Oradan gelen tek sokakta buraya çıkıyor. Diğeri tren hattına falan. Evet, burası bloğun küçüldüğü yer, o yüzden. Burada da aslında oturup video çekecek bir yer var ama o masa daha eğlenceli gibi ya. Evet, çok kötü kapatmışlar buranın etrafını ya. Nimrod. Nimrod açılana kadar böyle bir özgürlüğümüz var da bura açılınca video yapmak zor olacak arkadaşlar. Yakında açacaklarını söylediler sahipleri. Bir hafta. Tam olarak bir hafta içinde mi ne açıyorlar? Pazar günü olabilir bakın açılışı, bugün cumartesi. Evet. Bu tür yerler de geç açılıyor genelde. Neyse, asıl video yaptığımız yere geldik. Hukuk fakültesinde okuyan kediler bu videonun ismi arkadaşlar. Kediler. Ha, burada da var hukuk okuyan kediler ya. Bunlar çok ders çalıştığı için yorulmuşlar. Gel piş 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 piş. Gel piş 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 piş. Gel piş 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 piş. Ya burada harbiden fazla ders çalışmaktan obez olmuş kediler vardı ama şu an bunu görmüştür daha önce video izleyen arkadaşlar. İyi günler, have a nice day, bye.